Kameraman arkadaşlarımız hazırız diyorsa başlayalım. Tamam. Değerli basın mensupları, bugün e, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'a genel merkezlerinde bir nezaket ziyareti gerçekleştirdik. E, değerli misafirperverlikleri için ben hem şahsına hem de çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Türkiye'nin sorunları gerçekten çok büyük. Gittikçe de büyüyor. Ve böylesine e, hızlı büyüyen sorunların çözümü için çok daha yoğun bir istişare ve çok daha yoğun bir görüş alışverişinin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani siyasi partilerin birbirleriyle yaptıkları e, temaslar, görüş alışverişi hem sorun tespiti hem de sorunların aşılmasıyla ilgili e, çok çok kıymetli. Bundan sonraki e, süreçte e, Yeniden Refah Partisi ile Deva Partisi arasındaki yani temasların e, daha sıklaştırılması, diyaloğun e, iki parti arasında e, sıhhatli bir şekilde işlemesi ve muhtemel işbirliği alanlarında önümüzdeki süreç içerisinde e, görüşülmesiyle ilgili değerlendirmeler yaptık. E, ben tekrar ev sahiplikleri için değerli Genel Başkan'a ve çalışma arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Evet, ben de kıymetli basın mensupları, aziz milletimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii ki Sayın Genel Başkan'a ve heyetine bu nazik ziyaretleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Biz de inşallah bir iade ziyareti planlayacağız, gerçekleştireceğiz. Buradaki görüşmede doğal olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu durum ele alındı. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. Siyasi gelişmeler, özellikle ekonomi konusundaki sıkıntılar ele alındı. Sayın Başkan'ın ekonomi yönetimi konusundaki tecrübesi dolayısıyla da kendisinden e, önemli bilgiler aldık ve bir fikir alışverişinde bulunduk. Ve yine kendisinin ifade ettiği gibi bundan sonra Deva Partisi ve Yeniden Refah Partisi arasında görüşmelerin daha sık bir şekilde devam etmesi, diyaloğun arttırılması yönünde bir e, karara vardık. Bu ziyaretin hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini diliyorum. Ve bir kez daha kendisine ve kıymetli heyetine nazik ziyaretleri için teşekkürler ediyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii, buyurun.
Benim sorum Sayın Babacan'a. Efendim, Gelecek Partisi ile bir süreç yürütüldüğünü, birleşmeye dair bazı görüşmeler olduğunu söylemiştiniz. Bu konuda da e, Sayın Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olduğu, sizin de genel başkan olarak devam ettiğiniz e, bir şey konuşuluyor. Bu süreç nasıl ilerliyor?
Değerli arkadaşlar, şu anda Deva Partisi ile Gelecek Partisi arasında devam eden bir görüşme trafiği var. Bu görüşme trafiğinin amacı da iki parti arasında bir birleşmenin mümkün olup olmayacağı. Süreç devam ettiği için bu sürecin detaylarıyla ilgili bugünden bilgi vermemiz, bugünden şöyle olur, böyle olmaz diye fikir ortaya koymamızın da doğru olmadığını ben düşünüyorum. Dolayısıyla e, biz bir olumlu bakıyoruz sürece, öyle söyleyeyim. Yani birleşme sürecini olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ama süreç devam ettiği için e, olur mu, olmaz mı, ne zaman sonuçlanır, modaliteleri nasıl olur? Bununla ilgili bugünden bir şey söylememiz mümkün değil. Evet.
Evet, başka sorusu olan yoksa müsaade etsin.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Evet. Sağ olun.
Evet.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz.
Peki, ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık.
Ee, göre, göremediğimiz bütün çalışma arkadaşlarınıza da özellikle selamlarımı iletirsiniz inşallah.
İnşallah görüşelim. Tabii tabii. Tabii. Baş üstüne bir mukabelesi.
Sağ olun.